Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine mükemmel bir lezzet paylaşacağım. Özellikle soğan severlerin bu lezzetten vazgeçemeyeceği bir tarif olacak. Soğan dolması yapacağım. Şöyle pişireceğim tencereye suyu koydum. Başka bir bulaşık çıkarmamak için biraz tembellik yaptım. Soğanlarımın çıkarabildiğim içlerini çıkardım arkadaşlar. Şöyle bir çizik attım. Çıkardım. Bunu da dolmanın içi olarak kullanacağım. Çıkaramadıklarım bütün, hiç kırmaya gerek yok. Şöyle kaynayan suyumun içine 1,5 kilo, 2 kilo diyelim soğan kullandım ben. Anca yeter bizim ev halkına. Sizin de ev halkına yetecek kadar soğan kullanabilirsiniz. Tamamen miktar size kalmış yani. Soğanlarım şöyle 10 dakika haşlanacak ve soğanın suyunu da atmayacağım arkadaşlar. Soğanın suyunu da soğuduktan sonra içeceğim. Faydalı bir şey çünkü soğan suyu. Şimdi 10 dakika bunları haşlayalım bakalım. Evet. Evet, soğanlarım haşlandı. Güzel, tam sarılma kıvamına geldiler. Şimdi birazdan çıkaracağım onları suyun içinden. Şöyle bir kenarda 3 su bardağına yakın pirincim var. Doğramış olduğum 2 tane orta boy kadar soğanım. Çünkü bu soğanların içini çıkardım ben. Çıkarabilirsiniz de çıkarın, yoksa soğanlarınızı kırmayın yani. Ben çıkabilenleri çıkardım, doğradım. Başka hani içinde ziyan olmasın diye. Maydanozum var. Şöyle bir yemek kaşığına yakın kırmızı toz biber, 250 gram kadar kıyma. Ondan sonra 2 tane domates, doğranmış domates ve bir yemek kaşığı biber salçası. Domates kullandığım için domates salçası kullanmayacağım. Şöyle 2 tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Ve kırmızı pul biber ilave ediyorum. Şöyle bir çay kaşığı dolusu sıvı yağımı ilave ediyorum. Ve şimdi bunları güzelce karıştırıyorum.
Evet, içimizi güzelce karıştırdım. Soğanlarımı da şöyle çıkardım, tepsimin içine aldım. Ve suyumu böyle bir metal kabımın içine aldım. Sıcak olduğu için plastiğe almadım. Tenceremi boşaltmış oldum. Şimdi sardığım dolmalarımı içine koyacağım. Bu burada soğusun, içmeye hazır olsun. Onu günlük içeceğim ben inşallah. Evet, şimdi saralım bakalım. Evet, şimdi dolmamızı sarma işlemine geçebiliriz. Yani sarma işlemi dediğime bakmayın. O kadar basit bir sarma ki, yani hiç yemek yapmayı bilmiyorum diyenler bile bunu yapabilir. O kadar basit bir yemek çeşidi diyebilirim. İşte hepsi bu kadar, görüyorsunuz. Hemen içine koyuyoruz ve bunu da bu şekilde hani ortadan kesip haşlamamızın nedeni de hemen böyle kolayca çıkmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle içine koyuyoruz. Hemen rulo şekline getirip güzelce gördüğünüz gibi. Ama inanılmaz bir lezzet oluyor arkadaşlar. Gerçekten efsane oluyor. Denemelisiniz. Yani şöyle diyeyim, soğan dolmasını eğer denemediyseniz şu ana kadar gerçekten yemeklerden çok büyük kaybınız var <laughs> diyebilirim. Ya da ben çok sevdiğim için bana mı öyle geliyor bilemiyorum ama gerçekten çok güzel bir lezzet. Evet, bu şekilde sarma işlemine devam ediyoruz. Ta ki bütün içim bitene kadar. Sarma işlemini tekrar bir tane daha göstereyim sizlere. Şu şekilde hemen basitçe, yani hiç uğraştırmıyor sizi, üzmüyor. Evet, diğerlerini de arka planda saralım arkadaşlar. Evet, soğanlarımızı sardık. İçimizde soğanımız da tamamen bitti. Şimdi içinden kalan şöyle soğan içlerim var arkadaşlar. Onu da düdüklümün altına yayacağım. Dolmalarıma herhangi bir şey olmasın. Hani yanma falan, dibine tutma falan olmasın diye. Ay, duruyorsa. Şöyle güzelce tenceremin dibine yayıyorum. Ha, siz tencerenizin dibine yağlı kağıt da açabilirsiniz. Ben o şekilde de pişiriyorum. Ama soğanım kalmışken soğanımı yayayım. Bunlar da olur da dibine tutmazsa bunları da yeriz yani.
Ha biz soğanı dibine yaymak istemiyoruz diyen arkadaşlar da soğanlarının ziyan olmaması için soğanlama yapabilirler. İnşallah onun tarifini de YouTube kanalımda paylaşacağım. O da çok nefis oluyor soğanlama. Şöyle yağda kavurup salçalı falan üzerine yumurta kırınca o da harika oluyor arkadaşlar. Onu da bir ara inşallah paylaşırım. Kızken ben Ramazanlarda bir ara takmıştım soğanlamaya. Her sahurda yerdim. Şimdi sardığım soğanlarımı güzelce tencereme şöyle uçlarını şu şekilde göstereyim. Şöyle birbirini kapatacak şekilde soğanlarımı yerleştiriyorum. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu şekilde yerleştiriyorum. Hani fazla içinden taşma falan olmasın diye her ihtimale karşı işimizi sağlama alalım. Uç kısımlarını birbirine denk gelecek şekilde diziyorum. Bu şekilde dizme işlemini bitireceğim arkadaşlar. Evet, dolmalarımı bakın harika bir şekilde tenceremin içine dizdim. Şimdi üzerine tuzumu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz yeterli olacak, dolu dolu. Yani tuzunu siz kendi damağınıza göre ayarlayabilirsiniz aslında. Şöyle salçalı su yaptım. Salçalı suyumu da üzerine gezdiriyorum. Ne kadar diye soracak olursanız üzerini tam böyle düzleme olacak, görüyorsunuz arkadaşlar. Yani üzerine hafif geçiyor gibi, tam yani hizasında. Ben sıvı yağ kullanmayacağım arkadaşlar. Şöyle geçen kemik kaynattım. Onun yağından kaldı. Onu ben şöyle parçalayıp atmak istiyorum. Daha lezzetli olacak. Hem de vücudumuz için kolajen oluyor. Bunu sevmeyen arkadaşlar tabii normal istediği yağ kullanabilir üzerine. Sıvı yağ da koyabilirsiniz, tereyağı da koyabilirsiniz. Tamamen sizin damak tadınıza kalmış bir şey. Şimdi tenceremizi ocağın üstüne koyuyoruz. Pişme aşamasına bırakıyoruz. Her şeyi tamam kaynıyor. Düdüğünü kapatıyoruz. Şöyle bir 15-20 dakika pişiriyoruz arkadaşlar. Servis aşamasında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şöyle soğan dolmamız nefis bir şekilde pişmiş. Gördüğünüz gibi efsane olmuş. Şöyle bir servis tabağına Alalım ve afiyetle sofraya oturalım inşallah. Evet, servisimizi de aldık. Evet, soğan dolmamız gerçekten enfes olmuş arkadaşlar. Kesinlikle bu tarifi yapmanızı, denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, daha fazla lafı uzatmadan sofraya geçiyoruz. Videomuz bu kadarlıktı. Deneyecek olan herkese afiyetler olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum.